Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bir hafta sonra tekrardan geldim. Dün ödevlendirmem vardı. Bu sabah da erken kalkayım dedim ama saat şu an 7:51. Gösteremiyorum yine. Yine gösteremiyorum. Şu an 7:51. Ben tabii ki de şu son zamanlarda yani istediğim gibi erken kalkamıyorum. Şu anda istediğim erken kalkma böyle saat 6-5 gibi uyanmak istiyorum yani. Çünkü hiçbir şey bu şekilde yetişmiyor yani. Saat 7'yi geçtiği dakika benim hiçbir şeyim yetişmiyor. Yani günlük programım hepsi çöp oluyor gibi bir şey hissediyorum. Çünkü çok ağır çalışıyorum son zamanlarda. Şimdi bir saat 9'da dershane eğitim başlıyor zaten. Bir saate çıkarım. Bir saate kadar oradayım. Şimdi neler yapıyorum, ne yaptım, ne ettim. Bir hafta <laughs> boyunca yani full organik çalıştım neredeyse, öyle söyleyebilirim. Bir de o bahsettiğim integral testlerimi falan çözdüm. Derken bir şekilde haftayı bitirdik. Şimdi bu hafta çok ağır bir programım var. Yani yine çok ağır programım var. Geçen hafta bitiremediğim şeylerin üstüne ceza olarak artık bir sürü şey aldım yani. Şimdi ne yapıyorum, ne ediyorum göstereyim hemen. Sonra da gideyim. Saat 8 olmadan hemen bari en azından bir TYT fen denemesi çözmeye çalışacağım. Hemen buradan çözeyim. Bu arada bulunduğum şehirde şey yok. Barış Çelenk TYT fen denemesi yok. Hızlı almam gerekiyordu dün de. Bir daha sipariş de etmek yani bir hafta boyunca bekleyecektim. O yüzden direkt bunu aldım. Bu 3 tane TYT fen denemesi aldım. Çünkü soru çözümünden çok memnundu herkes. Orada bayağı araştırdım ettim. En iyisi buydu. Her neyse 5 Mayıs ödevimiz nedir? Şöyle göstereyim. Şimdi TYT için bu arada ben burada bir şey yanlış almışım. TYT fen denemesi 3 tane almışım. Ben 3 tane almışım. Dün koştuğumuz vardı. Yaptık, bitti. Son kaç tane görüşmemiz kaldı bizim hocamızla? Bakayım bir dakika. Şaka gibi ama yani bitti, gerçekten bitti. Ay açamıyorum. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Zaten onu sayma yani. 5. 6 görüşme var da son haftayı pek de saymaya gerek var mı bilemiyorum. 6 görüşmemiz kalmış. Hemen göstereyim, kaçayım gideyim. Şimdi TYT için Türkçeden 3, 4, 5'ten 4 deneme çöz demişim. Bu arada benim çıktı çıkarttığım deneme yanlışmış. Doğru 3, 4, 5 demiş. Ben de gidip 3, 4, 5'in kendi denemesini aldım. Aman, aman, aman. Hayır, hala bu kamera işini çözemedim yani. TYT Matematik'te 4 tane deneme çözeceğim. TYT Fen'de 3 denemem var. TYT Sosyal'de 3 denemem var. TYT Fizik'te 5 denemem var. Sonra onun ardından çemberde açı ve açı değil de açıyı bitirmiştim. Uzunluğu yine bitirememiştim. Hocam bu sefer bana hem bilgi sarmaldan hem de 3, 4, 5'ten verdi ceza olarak. Ama yani bitecek gibi değil. Çünkü 3, 4, 5'te 25 test var. Bilgi sarmalda 8-10 test falan var.
Mikro'dan, mikro orijinalin AYT matematiğinden 3 AYT matematik denemesi aldım. Biyotikten 8 tane deneme verdi bana AYT için. Kimyadan 5 deneme aldım orbitalden. AYT matematikte 3'te de tekrara başladık. Şu an kitaplarım dershanede olduğu için gösteremiyorum. 3'te de tekrara başladık. Bu hafta polinom, ikinci dereceden denklem, bir de fonksiyon uygulamalarını aldım. Toplam 24 testi var. Onun için de şu şekilde bir program yaptım. Mesela bugün ne demişim? 3D'den 3 test polinom demişim. Bir de 3 test 2 dereceden denklem demişim. Bunu hep söyleyemiyorum. <laughs> Burada da 3D'den bir de ay pardon konuşamadım. Burada da demişim ki işte 3 polinom 3 fonksiyon demişim. Böyle böyle ayırdım bunları. Yani programım çok ağır oluyor böyle ama yapacak bir şey yok. Yani bitecek bir şekilde. Modern fizikte birkaç kısım kalmıştı. Ondan tekrar aldım modern fizik bu hafta. Organiğin de ikinci kısmı aynı şekilde tekrar aldım. Yani bu hafta tüm konularım tamamen bitiyor. AYT biyoloji zaten şu anda tekrar yapıyoruz. Onun dışında ÖZD 1'e girdik. AYT'si biraz beni üzdü. Onun dışında TYT'si çok da kötü değildi. Zaten TYT'sinde genel bir zorluk derecesi yoktu. Nasıldı? Mesela yani fen kısmı gayet sınav ayarıydı bana kalırsa. Sonrasında Türkçe de gayet sınav ayarıydı. Sosyal bir tık sınav üstüydü. Matematik bir tık sınav altıydı. Yani anlamadım pek. Onun dışında öyle. Başka bunları yapıyorum. Yani AYT'de fende çok kötü yapmışım. Yani fende biraz zorlanmışım. O da herkes fene kolay demesine rağmen ben zorlandım. Ay çok affedersiniz. AYT fenim kötü hala. AYT fenim kötü. Onu bir toparlamamız lazım. O yüzden bu hafta bu kadar çok AYT denemesi. Yani bu kadar çoktan kastım konu artı olarak da deneme alınca fazla geliyor yani. O yüzden bu hafta aldık. Bayağı aldık. Böyle bir 10 saat çizelgem var. Dün 10 saate yakın çalıştım ama şöyle çok yorgun eve geldiğim için hiçbir şey yapamıyorum. Yani diyorum ki bugün gidip video çekeceğim, bilmem ne yapacağım falan filan ama yok yapamıyorum yani. Oradaki beyin yorgunluğu çok başka. Eve gelince daha da başka bir yorgunluk hissediyorsun. Çünkü yatağına girmek istiyorsun, uyumak istiyorsun ama işte olmuyor bazen. Şu an bile çok uykum var yani. Artık vücut böyle yorulduğunu hissettiriyor mu diyeyim, ne diyeyim ama yani böyle bir yerlerden artık bu vücut diyor ki yeter. Ki öyle hissediyorum yani. Ama inşallah bitecek Allah'ın izniyle, kurtuluyoruz. Çok az kaldı burada. 45 günümüz kaldı. Bir gün sayma 44, o diğer günü de sayma 43. Ama bizim için şu an bir dakika bir dakikadır. Erken kalkmaya çalışmam lazım. Yani bugün artık bu son geç uyanışım olsun. Geç de değil aslında ama şimdi şöyle bu program nasıl yetişecek şimdi ben onu düşünüyorum şu anda. Bir de bu hafta full bu şekilde gidecek ve benim bu hafta full bu programlara yetişmesi için erkenden uyanmam lazım.
Erkenden uyanmak için de ne yapmamız lazım? Erken yatmamız lazım. Ben 1'de yatıp sabah 5'te kalkmayı <laughs> düşünüyorum. Yani bu da insansın yani sen de. Nasıl 1'de yatıp 5'te kalkıyorsun? İşin garibi de ben yani değişik. Bu son 20 güne kadar, son 15 güne kadar uykumu acımayacağım hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde acımayacağım. Yani almasam alsam da hiç fark etmeyecek. Zınk gibi kahve içiyorum her dakika zaten. Günde 4 kupa içiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Bu son 15 güne kadar öyle devam etsin. Son 15 günün zaten kaç oluyor? 30 gün falan şu an bahsettiğim rutini uygulayacağım. İşte ondan sonra artık sınav uykusuna başlayacağım. Yani sınava göre uygulanmaya başlayacağım yani. Uykumu daha çok alıp 8'de falan, 8.30'da kalkmaya çalışacağım ki hani o rutine alışayım. Evet, bu kadardı. Umarım sizler iyi gidiyorsunuzdur. İnşallah sıkıntı yoktur her açıdan, hem mental açıdan hem diğer o konulardan. Güzel bir süreç ve bitiyor. Güzel bir süreç ve zor bir süreç daha doğrusu ve bitiyor. Kurtuluyoruz umarım, inşallah kurtuluyoruz. Tam gaz devam çalışmaya. Çünkü şu anda yapacak başka bir şey yok. Bıraksan bırakamazsın. Elini tutsan çok da rahat tutarsın ama bıraksan bırakamazsın olan bir dönemdeyiz. Umarım istediğiniz gibi geçiyordur. Kendinize çok dikkat edin. Bugün geldiğimde çekebilirsem bir şeyler çekerim. <laughs> Yani bu arada çok ciddi bir izlenmem bir şeyim yok ama ben böyle motivasyon sağladığım için kendime çekiyorum. O yüzden ve bunlar bana anı olarak kalacaklar. Bunun sonrasında izleyip yani inşallah istediğim yerde olurum ve duygulanacağımı düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. İnşallah da hepimiz için dediğim gibi olur. Çok dikkat edin kendinize. Son 45 günümüz kaldı. Sakın sakın ipleri elden bırakmayın.